Merhabalar efendim. Kalp hastalıklarının, kötü ahlakın otuz dördüncüsü Müslümana beddua etmek. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, kendinize, evladınıza kötü dua etmeyin, beddua etmeyin. Allah'ın kaderine razı olunuz. Nimetlerini arttırması için dua edeniz. Ve ananın, babanın çocuğuna olan ve mazlumun zalime olan bedduaları reddolunmaz buyurdu. Bir Müslümanın kafir olması için dua edenin kendisi kafir olur. Bir zalimin kafir olarak ölerek sonsuz azap çekmesini istemek küfür olmaz. Bir zalimin kafir olarak zalim olduğu için onun kafir olarak ölerek sonsuz azap çekmesini istemek küfür olmaz. Musa Aleyhisselam'ın böyle dua ettiği Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi teala aleyh Efendimiz başkasının kafir olmasını istemek küfür olur buyurdu. Zalimden başkasına beddua etmek haramdır. Sadece zalime beddua edilebilir. Zalime zulmü kadar beddua etmek caiz olur. Zulmünden fazlası beddua, o da uygun değildir efendim. Hoşça kalınız.